Evet, en güzel yerde bataryamız bitti. Şu an tekrardan taktım. Mert'le buluştuk. Powerbank'ini getirmiş. Şimdi biraz dolsun. Yolda giderken yine bir ufak çekim yaparız. 1000 watt mid drive amortisörlere bak ya. Oğlum devenin üstünde gidiyormuş gibi. Hakikaten ne kadar yüksekte ya. Oha, kaçta gidiyorsun? Lan 80'le mi gidiyorsun? Kaçta gidiyorsun? Yavaş yavaş. Yani beyler 50 cc'den aşağı kalır yanı yok ha. Bak nasıl gidiyor. Benim eski bisiklet bu ama Mert üzerinde bayağı oynamalar yaptı tabi. Arka jantı değiştirdi. Seleyi değiştirdi. İkinci bataryayı aldı. Ön amortisörü değiştirdi. Kocaman bir amortisörü var. Şuraya bak ya. Havada gidiyor gibi ya. Çok eğlenceli. Ona zaten ben motosiklet gidonu takmıştım. CG gidon. Bir 20 santim zaten oradan yüksekliği var. Bir de bu gidonu takınca oh.
Bunu küçülmüş hali biliyor musun abi? Daha uzundu.
Öyle mi? Aramızdaki fark, ben şu an hep cepten yakıyorum, o bir şey yakmıyor. Ben bir 50 kilometre sonra yine benzinciye gireceğim. O 3-5 liraya dolduruyor bataryayı. Evet, bir Porsche gidiyor. Bebek burası beyler. Sosyete mekanı. Mert de İstinye'de oturuyor gerçi. Bu da Mert de sosyetik yani.
Lağım kokuyor.
Evet.
Bebekte lağım.
Bebekte lağım kokuyor değil mi? Hakikaten ya. Mert basıyor. Evet, benim gösterge 70 şu an. 70'le gidiyor şu an ha. 70'le. Onun göstergede de ben 67'yi gördüm. Aradan.
Kaydediyor mu?
Yani ışık yanıyor, muhtemelen kaydediyor. Ulan bir de etmiyormuş. Arkamızda bomboş ha. Tam şansımıza.
Yani bekliyorduk değil mi abi? Sen bekliyordun burada.
Bekleyelim tabii, tabii lan. Elektronik denetleme sistemi diyor bir de. Aa, gidiyor. Kaburgacı Cabbar yazıyor çocuğun arkasında. <laughs> Kaburgacı Cabbar'ın servis şoförü. Ulan inşallah bir şey unutmadık ha şeyde. Yavaş. Taksicilere dikkat. Apache işte ya. Bebek gibi bir yerde Doblo'yla şey yapıyor, hava atıyor.
Ben buralarda bilerek yavaş gidiyorum. Sağ soldan araba.
Vay vay vay, burada neler var öyle.
Bas bas hadi. Bataryan kaçta?
97.
97. La hiç gitmemiş.
Birazdan gider abi. <laughs> Yavaşlayacağız abi, düşürüyor bu.
Geç hadi geç. Yüksek viteste kaldın mı kalkması zor oluyor. Bas bas bak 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 nasıl gidiyor bak. Lan ben de önümü göremiyorum ha şu an. Aa, burada bir kaza var beyler galiba. Aa. Eyvah. Geçmiş olsun. Genç kardeşim. Dikkatli kullanmak. Çok dikkatli kullanmak lazım. O kadar yüksek bisiklet bir de yetmiyor, ayağa kalkıyor. Bak bak. Kaskın nerede oğlum senin?
Hızlı giderken uçtu abi.
Uçtu değil mi? Uçurur ama polis de seni öyle görürse. Evet, güzel bir çekim oldu ama inşallah kameranın azizliğine uğramayız. Aa bak bak artiste bak nasıl geçti yanımızdan.
Adam hızlandı, ben geçtim ya yanından.
Ruble de parlıyor ha. Rubleyi de yeni değiştirdi. Zinciri yeni değiştirdi. Bayağı masraf yaptı. Öne gelmeden ayağını yere koyamıyor musun? Çok mu yüksek kalıyor?
Yüksek oluyor ya abi.
Ha. Öyle de adam yorulur hep ama ya.
Kolum daha çok yoruluyor.
Şuraya bak ya. Bildiğin SUV sürüyor bu, SUV. Bayağı hızlı gidiyor.
Kaç gösteriyor sende?
İstersen sen bu aradan gir, ben yukarıdan dönüp dolaşacağım.
Hayır, sana çarpacak diye korktum ya.
Sen devam et. Vay, aslan parçası buradaymış ya, ne çabuk geldi. Bak bak nasıl sakat kullanıyor bak.
Lan bizim Mert de bastı gidiyor ha, bak ışıkları yanıyor. Bak ya yetişemiyorum ha adama. Bir kapı vakası daha. Bak bak yabaniyi görüyor musun? Nerelerden gidiyor?
Vay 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 vay. Yok. Çay içiyoruz mu ne yapayım?
İçelim. Nerede içeceğiz? Bizim mekanda. Senin şarjın kaç? Sen geri dönersin her türlü. O seninki daha 90.
91 de abi.
Bak İstinye'den buraya basa basa geldi, daha şarjı 90'da.
Bitmez bu araba ya.
Kaçlı? O 25'liye mi aldın? İki tane batarya var Mert'te. Bir 22'lik var, bir 25 amperlik var.
Buraya için yetiyor ya.
Fazla fazla yeter hatta yani. Basa basa bile gitsen her türlü yeter. Sen bas bas.
Fatih'in çayı güzel. Bizim oraya gidelim.
Tamam. Sen oraya gidelim. Soldan mı sağdan mı?
Düz düz.
Bir de sağda.
Oo. Mert basıyor. Oo, bildiğim motosiklet gibi gidiyor yani. Motosiklet aldık ama hala gezmelere gördüğünüz gibi devam ediyoruz yani.
Nasıl?
Şeyden gidelim. Fatih'ten gitmeyelim. Bizim ara sokaklardan gideriz.
Olur.
Tamam, ileriden tamam, beni takip edersin.
Alo. Allah.
500 watt varken diyordun abi hep hızlı gidelim, bas bas diyordun. Şimdi iyi mi böyle?
Ne oldu?
Yok ya, en üstte kullan, hiçbir şey olmaz, rahat rahat gidersin. Yani leş gibi içki koktu. Görüyor musunuz beyler? O kadar basa basa geldik. 1000 watt olduğu için yani çoğu yerde ben yetişemedim ona yani. Tabii ışıklarda falan o avantajını kullandı dediğim gibi. Gel buradan kestirmeden çıkalım. Bak bak yokuşları nasıl çıkıyor. Yokuşları nasıl çıkıyor ya. <laughs> Ya harbiden bu 1000 watt acayip bir şey ya. Göbekten motor mid drive. Soldan gir.
Ne o ötüyor?
Sinyal.
Allah Allah. Bebekten aldık, Fatih'e çay içirmeye getirdik adamı ya.
Altı ne var ya?
Fatih Camii. Bak burada, burası işte Mert. Burası burası. Ben şöyle çekeyim ben. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. İnşallah kayıt yapmıştır. Genel olarak Mert'i çektik. Şurada güzel iki kişilik bir masa var. Oraya otururuz. Aa, yem mi var? Hay koçum benim ya. Oo. Ye ye ye. Ay ay. Ay ay ay. Yiyin bak. Yiyin bak. Gel. Gelin bakayım. Burada daha rahat yersiniz. Gel. Gel. Gel gel gel.
Geçen bizim camiye kedi girdi.
Al sen de bak.
Ben de bisikletle oraya gittim. Baktım kedi miyav miyav miyav. Pencereler böyle oluyor ya abi. Şu çıkarken iki ayağı arkada kalmış. Miyav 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 diye.
Hadi ya.
Ha. Kurtardım şey. Bir şey olmadı dedi. Binerken bir şey adam zaten.